İlim ehlinin ittifakı ile beş tane ana kayda vardır, fıkıh kaydesi. Bu da ilim ehlinin beş büyük ana kayda. Diğer kaydeler bu kaydelerin altına altına girmektedir. İnşallah bu dersimde de bu beş büyük e, fıkıh kaidesinden bahsedeceğim. Birinci ders, e, birinci kayda el umuru bi makasıdiha. Ameller niyetlere göredir. Bu kayda hakkında birçok delil vardır. <clears throat> Şeyhülislam İbn Teymiye rahimehullah teala bu kaidenin ittifaklı olduğunu, ilim ehli arasında icma olduğunu bu beyan eder ve bazı deliller getirir. Bu delillerden bir tanesi وَلَا تُمْسِكُوهُنَّ دِرَارًا لِتَعْتَدُوا. Kadınları zarar vermek için tutmayın. Yani bazı insanlar ne yapıyor? Kadını boşuyor. Sonra tam iddeti biteceği zaman yine çağırıyor. Sonra yine karısı olarak şey diyor. Sonra yine gelecek ay yani yine boşuyor. Sonra tam iddeti biteceği zaman yine geri döndürüyor. Üç defa böyle üç ay böyle yaptırıyor. Niye? Çünkü gitmesin, ona zarar vereyim diye. Allahu Teala diyor ki böyle yapacağınız, böyle niyetiniz olduğu zaman yapmayın diyor. Dolayısıyla, dolayısıyla niyet nedir? Niyet önemlidir. Allahu Teala niyete bakıyor. Başka ayette Allahu Teala diyor ki eğer namaza kalkacağınız zaman abdest alın. Yani namaza kalkacak niyetiniz namaz kılmak ise. Dolayısıyla namaz kılmak değilse abdest almak gerek gerek değildir. Dolayısıyla niyet ile her şey değişebiliyor. Bazen abdest vacip olur, bazen bazen de e, vacip olmaz. <clears throat> Başka hadiste bildiğiniz gibi ve innema likulli imrin ma neva, herkesin niyetine göredir. Başka hadiste la hicrete ba'del feth, işte fetihten sonra hicret yoktur ancak cihat ve niyet vardır ameller için. Bir şey amel sevap almak istiyorsan niyetin gerekir yani. Başka hadiste de Allah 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 Resulü diyor ki sen hanımının <clears throat> yemek yediğin zaman, yedirdiğin zaman kendi karına ve bu yedirerek Allahu Teala'nın rızasını için yedirdiğin zaman işte ona ecir alırsın buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Dolayısıyla yemek yemekte dahi veya yedirmekte dahi Allah için yapıyorsan buna ecir alırsın. Ancak Allah için yapmıyorsan ecir almazsın. <clears throat> Bu kaydanın arasında <clears throat> bazı küçük kaydalar var. Birinci kayda. <clears throat> Niyet ibadetler ile diğer ibadetlerin arasını ayırt ediyor. Niyet, iba, niyet ibadetler ile diğer ibadetler arasını ayırt ediyor. Nasıl? Sabah ezanından sonra iki rekat namaz kılabilirsin, değil mi? Bu iki rekat namaz sabah ezanının iki rekat sünneti mi yoksa farzı mı? Neyi ayırt ediyor bunu? Çünkü iki, sünneti de iki rekat, farzı da iki rekat. Ameller de aynı, zahir aynı. Peki sünnet mi, farz mı diye neyi ayırt ediyor? Niyet ayırt ediyor. Dolayısıyla niyet ibadetleriyle diğer ibadetlerin arasını ayır, arasını ayırt ediyor. <clears throat> Niyet ile neyin olduğunu anlayabilirsin. Öğleden önce iki, dört rekat misal. Öğle namazı, yani bu farz mı sünnet mi neyi ayırt eder? Niyet ayırt eder. Bu birinci kayda. İkinci kayda niyet adetler ile ibadetler arasını ayırt eder. Niyet adetlerle ibadetler arasını ayırt eder. Ne gibi? Kişinin banyo yapması nedir? Adettir, normaldir. Bazen de ibadet olabilir. Kişinin gusül abdesti alması. Gusül abdesti alması e, ne peki bu? Nereden anlıyoruz bunun gusül mü, normal adet mi, normal bir şey olduğunu? Niyetten anlıyoruz. Niyet ile normal bir şey ile ibadet ayırt ediliyor. <clears throat> Üçüncü <clears throat> kayda bir amel bazen niyete göre hükmü değişebilir. Bir amel bazen niyete göre hükmü hükmü değişebilir. Ne gibi misal? <clears throat> Bir kişinin arkasından konuşman nedir? Haramdır. Haram olan bir şeydir. Fakat bazen bu niyet ile haram olan bu arkasından konuşman helal olabilir. Niyet ile. Ne gibi? Senin niyetin o kişinin arkasında konuştuğunu, o kişi niyetin sen onun bidatından, onun şeyinden sakındırmaksa bu helal olabilir. Bidatından sakındırmaksa bu helal olabilir. Ancak yok, o kişiyi küçültmek içinse Nasihat babından değil de o kişiyi küçültmek ise o zaman haram olur. Aynı şekilde arkasında konuşmak değil de yüzüne doğru konuşmak. O kişiye senin niyetin o kişiyi düzeltmekse, o kişinin iyiliği ise bu nasihattır. Yok niyetin o kişiye nasihat etmek, nasihat ile şeyin arasındaki fark bu işte. Nasihat ne demek? Bir kişinin hatasını gördüğün zaman gidip o kişiye anlatman. Ancak senin niyetin nedir? Niyetin nedir? O kişinin düzelmesidir, iyiliğidir. Ancak niyetin düzelmesi değil de o kişiyi alçaltmak ise o zaman nasihat değil, o zaman haram olmuş oluyor. Müslüman kardeşini alçaltmak olmuş oluyor. O zaman harama girmiş oluyor. Dolayısıyla e, bir amel, aynı olan bir amel niyetten dolayı hem helal olabilir hem de hem de haram olabilir. Dolayısıyla bu kaidenin ismi nedir? Bir amel niyetten dolayı hem helal olabilir hem haram olabilir. Bunu değiştiren e, niyettir. Başka bir kaide ise kardeşler, apaçık olan bir amele niyet gerek yoktur. Apaçık olan bir amele niyet gerek yoktur. Ne gibi apaçık? Yani bu amel sadece namaz olabilir ve ibadet olabilir misal. Bu amel sadece ibadet olabilir. Başka bir şey olma, olması mümkün değildir. Ne gibi? Kur'an okumak. Yani Kur'an okumak başka bir şey olmayabilir mi? Yani başka bir amel olabilir mi? Ancak misal oruç tutmak. Mecbur niyet gerekir. Niye? Çünkü insan ibadet için de oruç tutabilir, sıhhati için de oruç tutabilir, değil mi? Dolayısıyla burada hem ibadet olabilir, olmayabilir. Ancak Kur'an okumak başka bir şey, ibadetten hariç başka bir şey olabilir mi? Mümkün değil. O zaman e, Kur'an okumaya niyet gerekir mi? Niyet ettim Kur'an okumaya. Niyet gere- gerekmez. Dolayısıyla ilim ehli diyor ki apaçık olan ibadetlerde niyet gerekmez. Aynı şekilde ezan okumak. Ezan okumak ne? Yani ibadetten başka bir şey bir şey olmaz. Bu ancak ibadettir. Başka insanlar ezan okumaz yani. Dolayısıyla niyete gerek yoktur ezana. Ancak misal namaza. Namaza niyet gerek var mı? Var, çünkü insan spor için de yapabilir aynı hareketleri. Dolayısıyla orada ihtimal olduğundan dolayı niyeti gerek var. Dolayısıyla ilim ehli diyor ki e, apaçık olan şeylerde niyet gerekmez. Aynı şekilde misal küfür sözleri söylemek. Aksi, bir insan Allah'a küfretse, peygambere küfretse, e, bunun şeyine bakılmaz, niyetine falan bakılmaz. Direkt bu adam dinden çıkmıştır. Çünkü başka bir şey olma ihtimali yok. Allah'a küfür, Allah'a küfür. Başka bir şey olma ihtimali, ihtimali yok. Aynı şekilde talak, boşamak. Ben boşadım dediğin zaman karıyı, bu apaçıktır. Dilden çıktığı zaman halas, niyete bakılmaz. Direkt kadın ne oluyor? Direkt kadın boş oluyor. Velev ki niyetin başka bir şey olsa dahi. Apaçık bir söz söylediğin zaman o zaman niyete bakılmaz. Ama talakta açık değilse misal, söz açık değilse o zaman neye bakılır? Niyete bakılır. Misal, karın boştur dediğin zaman ne olur? Boş olur direkt. Çünkü çok açıktır. Bu açık sözlerde ilim ehli niyete bakmıyor. Direkt direktmen boş oluyor. Ancak açık olmayan sözler var. Ne gibi? Misal karıya diyorsun ki evden çık. Neyi kastediyorsun? O da olabilir veyahut da boşanma da kastedebilir. Adamın şey, bu açık olmadığından dolayı burada ne, ne, neye bakılıyor? Niyete bakılıyor. Anladın mı? Misal karıya diyorsun ki sen bana haramsın. Başını, başını ört misal. Başını ört. Niye başını örtüyorsun? Yani şunu demek, başını ört, belki saçından tiksiniyorum. Veyahut da başını ört, sen bana haram oldun. Yani artık sen karım değilsin artık. Yani boşadım demek istiyor onu, karıyı. Fehimtum? Bu gibi şeylerde niyete, niyete bakılır. <clears throat> Ancak bu kaidenin bir şeyi istisnası var. Ee, kişinin e, sebk-ı lisan kendiliğinden olmadığından dolayı derse o zaman mazur görülür. Kendiliğinden olmadığından dolayı ne gibi? İşte deli olduğu zaman, he, sevinçten dolayı o adamın sen benim Rabbim, ben senin Rabbinim, sen de benim kulumsun demesi gibi. Bu gibi şeylerde o zaman mazur görülüyor. Çünkü asıl olan niyettir. Kendiliğinden, kendi taammuden bilerek yapmıyor çünkü. İkincisi e, sarhoşun boşanması. İlim ehli arasında ihtilaf var. Veyahut da çokça kız, kızanın bo- boşanması. Şiddetli bir şekilde kişi kızdı, e, kızdığı zaman ve karısına sen boşsun dediğin zaman bu kişinin bo- e, karısı boş olur mu olmaz mı? İlk önce kızmak üç çeşittir. Birincisi normal kızmak. Normal kızdığı zaman ve karısına boş e, ol dediği zaman bu kadın direkt boş olur. Boşanılır. İkincisi e, kızmak, şiddetli bir şekilde kızmak. Ancak o kızmakla birlikte aklı gitmiyor adamın. Aklı yerinde, her şey yerinde. Ne dediğini de biliyor. Bu adamın boşaması da boş olur. Üçüncü kızmak ise öyle şiddetleniyor ki artık adam ne dediğini bilmiyor. Küfür ediyor, şey diyor, bozsun diyor falan. Bu adamın boşu boş mu olur mu olmaz mı? Bunda ilim ehli arasında ihtilaflı bir konu. Bazıları diyor ki mesela Ebu Hanife rahimullah, İmam Şafii gibileri, bunlar diyor boş olur diyorlar. Velev ki ne kadar kızsa dahi. İbn-i Teymiye rahimullahu teala de diyor ki boş olmaz. Çünkü ne dediğini bilmiyor diyor. Allah alem, doğru olan görüş de bu. Boş olmaz inşallah. Aynı şekilde kişi <clears throat> sarhoş olduğu zaman ve karısını boşadığı zaman boş olur mu olmaz mı? Bu da yine ilim ehli arasında ihtilaflı bir konu. Çoğunluğu boş olur diyorlar. Çünkü kendi suçu. Kendin içtin, kendin şey ettin. Dolayısıyla şeyine katlanman lazım diyorlar. İbn-i Teymiye de diyor ki boş olmaz diyor. Çünkü bilerek yapmıyor diyor. Haram yaptı diyor ama bilerek de söylemiyor diyor. Dolayısıyla <clears throat> ihtimalli olan şeylerde niyet gerekir. İhtimalli olmayan şeylerde niyete bakılmaz. Beşinci kayda kişi ihtimalli olan bir söz söylediği zaman veya bir amel yaptığı zaman o zaman niyete bakılır. İhtimalli olur. Demin, demin, demin de dediğim gibi. Ne gibi? İhtimalli, ihtimalli olan söz. Mesela karısına çık dediği zaman o zaman niyete bakılır. Ee, bir küfrü söz söylediği zaman ne gibi? Misal Hatib Hatib İbni Ebi Belta'nın ameli gibi. Ne yaptı Hatib İbni Ebi Belta? Peygamberin aleyhine casusluk yaptı. Mekke müşriklerinin lehine. Peygamberin aleyhine. Bu casusluk küfür de olabilir, olmayabilir de. Bundan dolayı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sordu, niyetini sordu. Niye yaptın dedi. İhtimalli olduğundan dolayı. Dedi ki niye yaptın dedi. Ben işte küfrüm dinden dolayı yapmadım. Bilakis Mekke'de yardımcılarım olmasını istedim dedi. Peygamber de doğru söyledi dedi. Dolayısıyla buradan anlıyoruz, ihtimalli olan şeylerde mecbur sorman gerekir niyetine. Allahu Teala diyor ki İblise, şeytana مَا مَنَعَكَ اَنْ تَسْجُدَ لِمَا خَلَقْتُ بِيَدَيْ. İki elimle yaratmaya, yarattığıma secde, secde etmekten mani olan nedir? Yani burada İblis niye secde etmedin diyor Allahu Teala İblis'e. Halbuki Allahu Teala İblis'in içini biliyor. Neden secde etmediğini de biliyor. Ancak burada neden Allahu Teala insanlara şöyle bir kaydı öğretmek istiyor. İblis niye secde etmedin diye soruyor. Çünkü İblis belki de e, istemediğinden dolayı secde etti. Belki de kibrinden dolayı secde etti. Belki de tembelliğinden dolayı secde etti. İhtimal var. Küfür ihtimali olma, olmama ihtimali. Ha, ihtimallarda sonra niyete bakılmasının gerektiğini Allah-u Teala insanlara öğretmek için ne yapıyor? İblise soruyor. İblis niye secde etmedin diye soruyor. Dolayısıyla ihtimal olan şeylerde niyete bakılması gerekir. Allah-u Teala bize bunu öğretiyor. Altıncı kayda niyet ve maksatlarda peygambere ittiba etmek zahirde ittiba etmekten daha daha evladır. Bu da çok önemli bir kayda. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir şey yapıyorsa neden yaptığına diye bakmak lazım. Onun, onun niyetine bakmak lazım. Misal Peygamber sallallahu bazı insanlar, bazı tarikatçılar diyor ki, bidatçılar, işte kabirlere gidip orada dua etmek kendin için. Özellikle orada dua evladır, kabul olunur diyorlar. Niye diyorsun? Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kabire gittiğinde onlara selam verdi. Sonra dedi ki Nes'elullaha lena ve lekum lafiye. Bize ve size Allah'tan afiyet isteriz. Bak kendisine dua etti diyor. Bize ve size. Dolayısıyla bizim de kabirlere gidip kendimize dua etmek güzeldir diyorlar. Değil mi? Bunu delil getiriyorlar misal. Diyoruz ki Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme niyette ittiba etmek her şeyden daha önemli. Bakıyoruz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kabirleri ziyaret etmesi nedir? Ne içindir? O bir kendisi için, yani ölümü hatırlamak için, iki o kabirdekilere dua etmek içindir. Daha sonra kendisine dua etmek ne olarak geldi? Teb'an, ona tabi olarak geldi. İki, ancak kastı neydi? Kastı ölümü hatırlayıp onlara dua etmekti. Kastı gidip kendime dua edeyim değildi. Dolayısıyla sen burada ne yapıyorsun? Kastı teb'an olanı, yani tabi olan şeyi kasıt yapıyorsun. O zaman bidata giriyorsun. Anlayabildiniz mi? Bundan dolayı Ömer radıyallahu anhu bazı insanların özellikle bir yerde namaz kıldığını şey etti. Yasakladı. Dedi niye böyle? Dedi, dedi peygamberler dedi, dediler ki peygamber burada namaz kılıyordu. Dedi ki yasakladı. Sizden öncekilerin helak olmasının sebebi peygamberlerin eserlerini takip ettiklerinden dolayı dedi. Niye? Çünkü <clears throat> peygamber seferdeydi. Namaz vakti geldi, indi, namazını kıldı. Herhangi bir yerde.
Peygamberin niyeti özellikle orada namaz kılacağım değildi. Özellikle bir yer kastetmedi. Siz ne yapıyorsunuz? Peygamberin niyetine bakmıyorsunuz. Özellikle o yeri kastediyorsunuz. O zaman bidate giriyorsunuz. Çünkü eğer sünnete uymak istiyorsanız yani namaz vakti geldiği zaman kılın herhangi bir yerde. Çünkü peygamber de öyle yaptı. Ama siz herhangi bir yerde değil de özellikle o yeri kastediyorsunuz. Peygamber ise o yeri kastetmedi. Dolayısıyla niyette peygambere uyulması gerekir. Anlayabildiniz mi? <clears throat> Başka bir kayda <clears throat> yedinci La yusabul insanu ala amelin illa biniyye. Kişi herhangi bir ameline sevap almaz ancak niyet ile sevap alır. Ancak niyet ile sevap alır. Yani bir amel yapıyorsan niyetin halis ise sevap alırsın. Yoksa sevap almazsın. Bundan dolayı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki işte karına yemek yedirdiğin zaman Allah için ise o ona sevap alırsın buyuruyor. Sallallahu aleyhi ve sellem. Başka ne buyuruyor? Ameller niyetlere göre buyuruyor. Başka ne buyuruyor? Hadisi kutsi'de Ana agne şuraka yani şirk. Ben şirk koşulanların en beriyim. Kim bir amel yapıp onunla birlikte bana şirk koşarsa onu ve onun amelini terk ederim. Hani bir amel yapıyorsun ama niyetin halis olmasına dikkat edilmesi gerekir. Yoksa sevap almazsın. Başka bir kayda, bu da önemli kayda, son kayda. Kişi, kişinin niyeti tam ise ve o şeyi bir ameli yapmaya niyeti tam ise ve onu gerçekleştirmek için sebeplere başvurmazsa fakat e, o, niyeti tam ise ve onu o ameli gerçekleştirmek için sebeplere başvurursa fakat yapamazsa ecri tamdır, sevabı tamdır. Ne gibi? İnsan mesela hacca gidecek. Hacca gitmek için işte para topladım, şunu yaptım, bunu yaptım, her şeye başvurdum. Ancak tam gideceğim zaman hasta oldum, gidemedim. O zaman niyetin nedir? Hac yapmış gibi sevap alırsın. Ecri tamdır. Bunun delili nedir? Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki İzâ sâferel abdül muslim, kişi sefere çıktığı zaman veya hasta olduğu zaman hasta olmadığında ve sefere çıkmadığındaki ameli gibi sevap yazılıyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunu Buhari'de diyor. Buhari'de geçiyor bu hadis yani. Yani kişi normalde e, salih amel yapıyordu ancak hasta oldu, yapamadı. Ha Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki işte o hasta olduğu vakit Sahih olduğunda, sıhhatli olduğu vakti gibi sevap alıyor diyor. Çünkü niyeti önceden de öyle yapıyordu. Niyeti de öyle yapmaktı. Ve aynı şekilde sefere çıktığı zaman. Yine peygamber diyor ki Medine'de öyle insanlar var ki diyor, mücahitlere, cihata çıkan e, sahabe diyor ki Medine'de öyle insanlar var ki diyor, siz nereye giderseniz, hangi vadiye giderseniz onlar sizinle birliktedir diyor. Başka bir rivayette çünkü onları hastalık mani oldu diyor. Yani hastalıktan dolayı onlar da o çok istedikleri ama yapamadılar. Hastalık mani oldu. Peygamber onlar da sizinle birlikte, yani sizin gibi ecir alıyor buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Başka hadiste peygamber diyor ki kim iki Müslüman birbirine savaştığı zaman hem ölen hem de öldürülen ateştedir buyuruyor. Tam öldüreni anladık, o ateşte de öldürülen niye ateşte? Çünkü o da o da kardeşini öldürmeye hırslıydı. Dolayısıyla hırslı olduğun zaman, e, sebeplere de başvurduğun zaman, niyetin de tam olduğu zaman ecri tam aldığın gibi de tam tersi günahı da tam alıyorsun. Fehimtum keyif? Bu da e, önemli kaidelerden bir kayda. Burada duralım. Ve sallallahu aleyhi ve seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.